Ziya Osman Saba, öyküler. Bebek. Bebeğin annesi daha birkaç yıl evveline kadar bir lise öğrencisiydi. Onun şimdi kundak yapmaya uğraşan ellerine biraz dalacak olsam, sağ orta parmağının tırnak kenarında kalem tutmaktan ileri gelen sertliğin yerini fark eder, o noktada çoktan kaybolmuş bir mürekkep lekesini bile görür gibi olurum. Daha mektep göğüslüğü, kim bilir hangi idman bayramında giydiği lastik pabuçlar, lisenin son sınıfındayken tutulmuş süslü hatıra defteri henüz hiçbiri kaybolmamış, durur. İkide bir karıştırdığı o defterin sayfalarına iliştirilmiş mektep hatırası fotoğraflarda gülümseyen arkadaşlarını bana isimleriyle tanıtıp, işte en iyi arkadaşım bir deniz subayıyla evlendi. Bu da sınıfın en güzel kızıydı. Bir kaymakamla evlendi. Şimdi de de olacaklar diye anlatırken ben bu bir sınıfın tavanı altında bir kafeste gibi toplandıktan sonra azat günü gelince yurdun dört bir köşesine dağılarak ev bark sahibi olmuş, birbirlerinden o kadar uzak, türlü ağaç dallarında yuva kurmuş ve yine birbirlerini unutmamış kızlardan bu gece şu anda hatıra defterlerini karıştıranlar da olabileceğini ve içlerinden birinin bir grup fotoğrafına bakarken bugünkü genç annenin ismini anarak de bir bebeği olmuş diye kocasını anlatabileceğini düşünürüm. Fakat bu sakin, müsterih geceye ulaşıncaya kadar, şimdi şuracıkta yatan bebek dünyaya gelene değin ne üzüntülü saatlerle dolu aylar geçirmek icap ediyormuş. Anne onun doğabileceğini bir akşam her akşamki gibi evine dönmüş olan babaya haber verdiği zaman karı koca yan yana, aktörlerinin kendileri olduğu ama aralarına bir de çocuğun karıştığı bir saadet filmi seyrediyorlarmış gibi gözleri aynı yerde öylece kalmışlardı. Fakat bu saadet sadece bir ihtimaldi. Bu saadet diye beklenen pekala bir felaket de olabilirdi. Bunun da yine filmlerdeki, romanlardaki, hayattaki misalleri ne kadar çoktu. Annenin artık eski, yeni bir gazete eline geçince ilk baktığı şey doğum haberleri oluyordu. Ah, bu ilanların, teşekkürlerin arasına ne acıklı haberler de karışabiliyordu. Ne kadar da genç yaşında ilk evladını dünyaya getirirken arkasında 3 günlük kızını bırakarak dünyadan ayrılanlar vardı. O zaman baba hemen bu işin bir bilançosunu çıkarmak ister gibi bütün gazeteleri açıyor, mutlu doğumların acı haberlerden daha çok olduğunu ispata çalışıyordu. Buna rağmen o şüphe babaya da sirayet ediyor, hele geceleri yatakta karısının karnındaki çocuk düşüncesiyle şimdiden üç can olarak yatarlarken o korku onun da içinde canlanıyor. Şimdi yanı başında o kadar kolaylıkla kendiliğinden nefes alan bu kadının belki birkaç ay sonra o nefesi alamayacağını, şimdi yanı başındayken birkaç ay sonra girilmez, bulunmaz yerlerde olabileceğini düşünüyordu.
Bebeğin kız veya erkek olacağına göre çoktan konulmuş bile olan ismiyle Allah onlara bir çocuk vaat etmişti. Ama o günü görebilecekler miydi? Nihayet o ne olacağı bilinmeyen gün geldi. Doğum evinde anneyi ayrı bir yere aldılar. Babaya bir bekleme odasında yer gösterdiler. Şimdiye kadar bildiği bütün beklemeler bu bekleme yanında ne kadar gülünç kalıyordu. Treni kaçırdıktan sonra 1-2 saat sonrakini beklemek de beklemek değil miydi? İmtihan kapısında beklemek de ne çocukçaydı. Kapatıldığını yavaş yavaş anlamaya başladığı bu odadan artık dayanamayıp kendini dışarı atmak raddesine geldiği bir sırada kapı hızla açıldı. Bir oğlun oldu dediler. Allah vaadini yerine getirmişti. İnsanlar ona bir haber vermişlerdi. Bu haberi verirken de müjde diye bir kelime kullanmışlardı. Bu kelimenin manasını adeta yeni anlıyordu. Artık bu müjdeden sonra odanın içinden tutun da pencereden gözüken bahçe, bütün etraf değişmeye, içindeki hisler, kafasındaki düşünceler uçup yerlerini başka hislere, başka düşüncelere bırakmaya başladı. Odanın duvarında asılı, deminden beri boş bakışlarla adeta görmeden seyrettiği fırtınalı deniz tablosundaki yelkenli, hemen orada çerçevenin kapattığı o yerde en sakin, en mesut bir liman varmış da oraya hemen varmak üzereymiş gibi ilerlemeye, öbür duvarda asılı tablodaki nekahet halinde hasta, bir mart havası içinde tomurcuklanır gibi olmaya başlayan dallara daha ümitle bakmaya başladı. Deminden beri işittiği mutfak tıkırtıları yine aynı sesler değil mi? Ne o, sokaktan geçen satıcıların da dünyaya yeni bir insan geldiğinden haberleri mi oldu? Sebzeleri, yemişleri ne başka seslerle adeta dünya nimetlerini bu yeni doğmuş çocuğa da haber vermek, işittirmek istermiş gibi satıyorlar. Hem bütün bunlar ne kadar birdenbire oluvermişti. Gecenin içinden tedricen çıkılması gibi değil, bu bambaşka sabah birdenbire oluvermişti. Adeta senelerdir okuya geldiği bir kitapta, belki de ömrünün kitabı, bir sayfayı çevirince bir faslın birdenbire bittiğini görmüş, yeni bir fasıl başlamıştı. Anasının karnındaki sıcak ve karanlıktan yeni çıkmış, vücuduna sardıkları bezler içinde titreyen, şaşıra kaldığı bu dünya aydınlığı içinde gözlerini tamamıyla açmaya cesaret edemeden, kendisinden, herkesten merhamet dilenen çocuğunu ilk gördüğü zaman içinde birden buluverdiği ne garip bir yakınlık duymuştu. Onu adeta ilk defa görmüyor, onun yüzünü hiç görmediği halde tanıyor, o bilinmez bir yerde hep var ola gelmiş de birbirlerini görememişler, üzülmüşler, kah ebediyen birbirlerini göremeyeceklerini sanmışlar derken bugün kısmet olmuş, birbirlerine kavuşmuşlardı.
Bu küçücük mahluka karşı içinde birdenbire doğan sevgi, bu taptaze duygu bütün öteki eski sevgilerinden ana babaya, hocaya, dosta, dünyada bütün aziz bildiklerine besleyebildiği sevgilerden ne kadar başka, bambaşkaydı. Bu kara, bu maymun yavrusuna benzer vücuda, bu küçük ayaklara, bu titreyen ellere, bu böyle oluvermiş, bu gizliden gizliye hazırlanıp tamamlanmış şeye, kendi yavrusuna bakarken içinden doğru gelen taptaze duygu şimdi ona maziyi, ölümü unutturup istikbali, ebedi hayatı düşündürüyordu. Ey anlaşılmaz dünyanın ulu tanrısı! Yoksa bu gidenlerin oradan şu ana vasıtasıyla kendi yerlerine gönderdikleri miydi? Onun adeta korkunç bir yere gidip geldikten sonra bitkin ve solgun bir yatağa uzatılmış annesinin yanına, işte bütün çektiklerinin mükafatı, o gittiğin korkunç yerlerden getirdiğin şey der gibi yatırdıp ilk meme emişini seyrettikten, onun sesini ilk defa duyduktan sonra anladı ki şu ölümlü dediğimiz dünyada bütün ölümlere rağmen hayat yine hakim, yine muzafferdir. O yaşa gelinceye kadar gördüğü ölümler, bütün yakınlarının sıraları gelip birer birer son nefeslerini vermeleri yanında, şimdi bu en yakınının ilk nefes alışı, ilk meme emişi, her karanlığa rağmen bu güneş, her kışa rağmen bu bahar nevinden şey, bu istikbal, bu ilk çığlık, hayatın ölüme karşı kazandığı, daima kazanacağı zaferler marşının ilk notasıdır. O günden sonra şevkini hiç kaybetmeden günlerce süren bir bayram başladı. Bütün o arkadaşlar bir zamanlar uzun etekli, beyaz yakalı mektep göğüslükleriyle bir ağaç altında, bir havuz başında resim çıkartmış o arkadaşlardan yakında olanlar birer birer gelmeye, uzakta olanlarının tebrik mektuplarını postacı getirmeye başladı. Arkadaşlarının bir gün doğabilecek çocuğunu düşünerek kim bilir kaç gece oturup kendi elleriyle hırkalar, başlıklar, patikler örmüşlerdi. Meğer hepsi de renk renk hazırmış. Sevgi, vefa, arkadaşlık adeta hepsinin de örgüsüne karışmış. Üzerlerine dökülmüş, göz nuru hepsinin üzerinde pırıl pırıl kalmıştı. Akrabaları bebeğe bir de araba hediye etmişlerdi. O da yepyeni, bembeyaz boyasıyla bir kenarda duruyordu. Ana babaya, arabaya gözleri gittikçe onun en güzel baharların baharı bir bahar içinde en hafif bir dokunuşla ilerlediğini görüyor, onun bahar içinde yürüyeceğini düşünüyorlardı. Zaten çoktan her şey bebek için, bebek bakımından düşünülüyor. O zamana kadar kaldırımlarının bozukluğunu fark etmedikleri sokaklarının arabayı sarsacağından endişeleniliyor. Yolda rastladıkları yaş yaş çocuklar bir gün bebeğinin de erişeceği yaşları temsil ediyor. Bahar bebek için bekleniyordu.
Şimdi baba her gece inik perdeleriyle mahrem ve ılık bir saadet içinde yatak odasında bebeğin acemi soluklarının annenin muntazam nefes alışlarına karışmasını uzun uzun dinlerken komodinin üzerindeki saat gittikçe daha sevinçli olmaya başlayan tiktaklarıyla adeta bahara doğru saniyelerin, dakikaların azalmakta olduğunu da haber veriyor. Baba düşünüyor ki günler yavaş yavaş uzayacak, ısınacak, aydınlık sabahları daha erken gelip akşamları daha geç gidecek. O zaman işinden aydınlıkta dönünce şimdi şuracıkta beyaz beyaz duran küçük çocuk arabası da onu vapur iskelesinde bekleyebilecek. Zaman olacak, bebek artık arabasız da gezebilecek, artık babasının yanında o da kendi ayaklarıyla yürüyebilecek. Baba kendisinin daha evvel tanıdığı dünyayı şimdi oğluna tanıtmak sırasının geldiğini anlamış, bu vazifeyi yapmak için işte oğlunun elinden tutmuş sokağa çıkacaklar. Mahalle arası evlerinin küçük bahçelerinden onları selamlayacak horozlarla tavuklar, paytak paytak dolaşacak kazlarla tanışacaklar. Derken bir hindi sürüsü sokaktan geçecek. Bütün bunlara baba oğul aynı derecede şaşacaklar. Trenlerin beyaz dumanlar çıkararak koştukları halde vapurların bacalarından kapkara dumanlar savurarak ilerlediklerini birlikte fark edecekler. Yorulunca Marmara'ya bakan bir çocuk bahçesinde bir sıraya yan yana oturacaklar. Adaları seyrederken kıyıları, yamaçları, köşklerle beneklenmiş heybelilerin, kınaların ucunda deniz içinden yeni çıkmış gibi çıplak, kayalık, insanı garip, esrarlı şeyler düşündüren birer gizli ada gibi duran hayırsız adalara içlerinde bir ürperti dalacaklar. Adaların vapurla gidilebilenlerinin hepsini birer birer boğaz içini sahil sahil, iskele iskele gezecekler. Daha yeryüzündeki mevcudiyetinden bile haberi olmadan yalnız meme emmesini becerebilen bebek elbet konuşmayı, düşünmeyi, okumayı da öğrenecek. Bir de adı olduğundan zerre kadar habersiz şimdi yatarken gün gelecek o ismi okul defterlerinin üzerlerine henüz acemi yazısıyla özene bezene işleyecek. Babasının şimdi yazmakta olduğu satırları da belki bir gün kim bilir neler neler düşünerek okuyacak. Şimdi baba şu anda daha binlerce evde yine böyle annelerinin yanında binlerce kız çocuğunun da büyümekte olduğunu düşünüyor. Hep o cana yakınlıklarıyla bugünkülerden de güzel olacak o kızların oğluyla el ele tutuşacaklarını, kol kola yürüyeceklerini, bugünkü hayalleri hakikat kılmış istikbalin boğaz içini Rumeli Anadolu kavaklarından değil daha da ötelerden başlayarak gezeceklerini bir rüya gibi görüyor. Biraz yalçın başlayan o kıyılar adeta erkeğimsi, cengaver yapılışlı o tepeler, onlar da ilerledikçe işte yavaş yavaş meyilleniyor, yumuşayıp tatlılaşıyor, adeta kadınlaşıyor. Korular, yalılar, yalılar derken saraylar görünmeye başlıyor.
İki hisar arasında boğazın en dar yerinde bir köprü, iki kıyı arasında bir çelik yay gibi gergin, sırtından otomobiller, otobüsler, motosikletler, bisikletler, tek atlı birikler, altından beyaz yolcu vapurları, şilepler, yatlar, kotralar geçirtiyor. Bu gidiş gelişi biraz durup seyrediyorlar. Yine yalıların önünden denize girenler oluyor. Onların kahkahalarını yine bir vapur bir vapur bir iskeleden kalkacak oluyor. Onun korularda akislenen düdüğünü dinliyorlar. Limanın gürültülü kalabalığından, köprülerin gözlerinden de başka sandallar, motorlar, mavna çeken römorkörler, Haliç vapurlarıyla omuz omuza geçiyorlar. Fakat kavakların ötelerinden başlamış boğaz yine de bitmiyor. Muhteşem geçmişiyle harikulade geleceğini birleştiren bu rüyada ta Nedim'in Sadabat'ına kadar devam ediyor. Babanın hayalen gördüklerini bebek sahiden yaşıyor. Bütün bunları şimdiki şu yumru ama iri, kestane rengi, siyah uzun kirpikli olacak gözleriyle sahiden görüyor. Başka bir gün kızlı erkekli arkadaşlarla bir olmuş, bir zamanlar babasıyla birer esrar adası gibi uzaktan seyrettiği, şimdi oraya da işleyen küçük beyaz vapurlarla bütün sırları çözülmüş, artık sırrı esrarı kalmamış hayırsız adalara kahkahalar atarak gidiyor. O daha içten gülüyor, daha candan seviyor, daha dürüst ve adil bir dünyada, daha iyi insanlar arasında yaşıyor. Bir yandan gittikçe daha muntazam, daha emin, yolundan hiç şaşmayacağını da anlatmak istermiş gibi adeta daha azimle işlemeye devam eden saatin bir kalp vuruşunu andıran her tik takıyla bebek de bu güzel, bu paha biçilmez günlerine adeta bir adım daha atıyor, bir adım daha yaklaşıyor. Şimdi baba şu beşikte gözleri kapalı, daha nefes almasını bile talim eden küçük mahlukun küçücük bacaklarına gün gelip belki çizmeler geçireceğini, belki yumuşak kunduraların üzerine ütülü bir pantolonun zarif zarif bir pot yaparak düşeceğini o zaman kendisinin girmiş olacağı toprak altından görür gibi oluyor.